Daha hızlı büyüyecekler. Daha hızlı büyüyünce bilmiyorum. Bilmiyorum. Evi kaybetmiş olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hemen çaktırmadan. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu arada ben bunu devamında yayınlamadım bildiğiniz gibi. Bunun için biraz üzgünüm. Gerçi 15 dakika olduğuna birden dikkat etmemişim. Ben şuradan game modu alıp hemen ev bulayım da. 15 dakika olduğuna dikkat etmemişim. İkinci part için özür dilerim. Ve biliyorsunuz ki videonun bir kısmını aslında yayınladım. Evin yanından geçmişiz. Evet. Arkadaşlar bu arada size ben tarla gibi yaptığım şeyi göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra buradan geleceğim. Tabi burada normalde yabani şeyler olacak, meyveler olacak. Bunun üstünden atlayacağım. Ve gördüğünüz gibi yabani meyveyi aldım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.